Bunun içinde öyle bir mekanizma olacak ki GTA 5'te her şeyi yapabileceksiniz arkadaşlar. Let's go! Yapıştır kafaya bir tane. Ne oldu? Yarı yolda kaldınız. Of! Roketleri at baba. Of! Bu telefonların yanına geldim mi? O telefonlar benim telefonu hackliyor ve hack açılıyor arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan, GTA 5 hepiniz tekrardan hoş geldiniz. GTA 5'te inanılmaz bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü bölüm çok ama çok güzel olacak, çok değişik olacak arkadaşlar. Nedeni ise her şey bunun içinde olacak arkadaşlar. Bunun içinde öyle bir mekanizma olacak ki GTA 5'te her şeyi yapabileceksiniz arkadaşlar. Doğru değil mi lan?
Kes lan!
Hadi başlayalım isterseniz arkadaşlar. Felaket olacak. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Çok güzel bir beğeni bekliyorum. Dünkü videomuzda fazla beğeni gelmedi. Beğeni istemediğim için, ama ondan önceki videoda 30.000 beğeniyi geçtik. Bugün de onu geçeriz arkadaşlar. Yapıştırın baba beğenileri ve geriye yaslanın, gerisi bizde. Hadi başlayalım. Fazla vakit kaybetmeden buradan şimdi bu aracımızı alıyoruz. Gidiyoruz, Trevor'ı alıyoruz. Trevor'la beraber o hack yapan grubun malikanesini basıyoruz ve oradaki o telefonu alıyoruz baba. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Ben de bilmiyorum. İlk sefer denemiş olacağım arkadaşlar. Trevor yakında şurada bir yerde bekliyorum diyor. Direkt Trevor'ı alalım. Trevor'ın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Açılın baba. Of, girişe bak. Şimdi şuradan bir çık yukarı. Burada bir yerde olması lazım abicim Trevor. Oo, Trevor Bey. Trevor Bey ne arıyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dedim lan. Selamun aleyküm dedim oğlum.
Bak bir küfür ederim sana var ya, nefes alamazsın ha.
Geliyor mu? Tamam tamam, ben sürerim, ben sürerim, sıkıntı yok, gel ya. Gel, gideceğimiz yeri göstereyim sana bak. Gideceğimiz yer burada. Buraya gitmemiz lazım baba, gel. Gel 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 gel. Kıçını kaldır biraz.
Well, see, we got in the end, I mean, we moved on.
Çap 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 çap. Gelsene. Hadi oğlum. Gelsene.
I hope so.
<laughs> Gel oğlum.
Absolutely.
Hadi gideceğiz, gel gel.
I mean, I fucked you over, and that's why I want to apologize.
Diyordur ne yapıyor lan bu diye. Gel gel.
And I also want to give you my share of the money recouped from this last score.
Hadi gidelim arkadaşlar. Çekil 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 çekil. Bas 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 bas. Hızlı bir şekilde oraya gitmemiz lazım arkadaşlar.
I don't really need it.
Ve orayı hacklememiz lazım.
I want you to be happy.
Bas baba. Let's go. Çekil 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 çekil. Abi bütün şehri hackleyeceğim, o yüzden açılın baba. Açılın, bana yol verin. Hızlı bir şekilde gidiyorum. İnşallah ceza yemem abi. Komiser bey görmedin değil mi beni? Komiser bey bak, geri geri gidiyorum. Komiser bey buradan aşağı inecekmişim. Oğlum tamam, buradan geri gitmeye gerek yok. Camları mamları her şeyi kırdım. Aşağı inip buradan devam edeceğim herhalde.
Üf, drifte gel, drifte gel, drifte gel. Oğlum fazla drift yaptık. Bas. Geldik arkadaşlar bakın. Burayı bilen aranızda belki hiç kimse yoktur var ya. Türkiye'de bilen yoktur arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. İyi bakın buraya. Şimdi çoğunuz buradan geçer normal değil mi? Bak abi şimdi. Bak iyi izle abi. Şöyle burada duruyoruz, tamam mı? Şimdi normal buraya geldiğinizde abi buradan normal geçersin. Yani burada kapı yok, bir şey yok. Normal bir şey yok abicim. Hiçbir şey göremiyorsunuz değil mi? O yukarıya falan bakın. Yok. Burada da yok. Arka tarafta da yok. Yani nerede bir giriş göremezsiniz. Normal buradan siz koşup gidersiniz baba. Hiç içeri bakmazsınız ama şunun arkasında bir kapı olduğunu biliyor musunuz? Selamünaleyküm abla.
Aleykümselam baba.
Ne bakıyorsun ki mal mal? He? Sen. Çok pis vurdum ya. Üf, çok pis geçirdim ya. Abla da düştü. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya geldim mi? Bura direkt aşağı iniyor. İyi bakın abicim bak. Bu bir. Buraya geldiniz. Diyorsunuz ki aa ne oldu? Bir giriş buldum. Bu ne lan? Ha, burası garaj diyorsunuz ve geriye dönüyorsunuz. Bunu yapmamanız lazım arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin burayı bak. Bak. Buraya geldi mi burada bir kapı bulacaksınız arkadaşlar. Şu kapı var ya bak, şurası bir kapı. Bilmeyeniniz vardır şu an bak, yaklaştı mı nasıl düşecek o da bak. Hop düştü ve içeri girdik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yaptım, görüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar bakın, telefonlar ileride. Bu telefonların yanına geldim mi o telefonlar benim telefonu hackliyor ve hack açılıyor arkadaşlar. Göreceksiniz az sonra ama açıldıktan sonra neler olduğunu bilmiyorum ama şu olaya bakar mısınız abi? Neler var neler abicim. Bak bak bak. Dur dur dur. Dur, bir şey oldu. Ambulans geldi. Ambulans gel ya. Vallahi ablaya çok kötü geçirdim ya. Gel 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 gel. Dur bakalım ne yapacaklar. Abi kurtarma ihtimaliniz var mı?
Check for a pulse. We did everything by the book.
Kurtar kurtar. Ne oldu? Yaşıyor mu komiser bey?
I did everything within my power.
Ne yapıyor? Kağıt çıkarttı. Dur bakalım ne yapacak? Ne yazacak kağıda? Komiser bey kağıda ne yazıyor? Ulan elinde kalem bile yok. Neyin kafasındasın? <laughs> Bu mu?
What's the use? I was thinking the same thing.
Bitti mi? Gitti. Ulan bari kadını alın götürün. Allah belanı. Direkt gittiler ya lan. Şimdi arkadaşlar şu hileyi, chat'i, hack'i aktif edelim. Bakın şimdi buraya geldim mi? Telefona geldim mi arkadaşlar? Telefonu kaldırdım mı? Göreceksiniz. Öbür telefonların şöyle yapayım daha iyi görürsünüz arkadaşlar. Bakın. Buraya geldim mi telefonlar da açılıyor. Biraz uzakta yapayım. Bak gördünüz mü? Onlar da aynı anda açılıyor arkadaşlar. Ve hack sistemi oradan bu telefona geçirecekler. Haberiniz olsun. Biraz daha arkaya geçeyim. Şimdi yakına gidiyoruz ve telefonumu alıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Hack sistem başladı baba. Şimdi oradan buraya geçiriyorlar. Bu telefona geçiriyorlar ve bakalım ondan sonra neler olacak arkadaşlar. Behlürük. Oh! Hack geldi. Hack geldi baba. Oh, bu ne?
Bonnet Recruits diyor. Abi. Görüyorsunuz abi. Dışarı çık. Hack by manager diyor. Ah, bu ne? Arabayı açma ihtimalim var diyor. Arabayı kendine alma ihtimalim var. Tamam, güzel. Bu araba da öyle. Burası da öyle. Arabayı kilitleme <laughs> ihtimalim var. Adamlar çıkamayacak. Şu adamların yanına gitsem onlarda bir şey yapabiliyor muyum? Öyle abla. Ablanın parasını çalabiliyoruz. Haydi. Bu arabayı açabiliyoruz. Bir deneyelim mi arkadaşlar? Abla sende fazla para yoktur ya. Vallahi göremiyorum ama bir pantolon mantolon al. Ben buradan para alsam var ya, borçlu çıkarım lan ona. Tam tersi. Buraya geç. Oo zibidi, sende para vardır. Doğru değil mi lan? Telefona telefona. Nasıl yapacağım? Neye basacağım bilmiyorum ama dur bakayım bir. Ne oldu? Ana! Allah belanı versin. Adam fakir çıktı lan. Oğlum para yok de telefondan hava atıyorsun ya. Allah senin yüzünden polis geliyor. O zaman demek ki zengin bir yere geçmem lazım abi. Para almak için. Polis geliyor. Allah. Polisin arabasını kilitleyeyim mi? Dur bir deneyeceğim. Polisin arabasını kilitleyeyim. Bakın arkadaşlar. Öbür tarafta görüyorsunuz bakın telefon pil gibi bir şey var orada. Şarj şey var. İki tane çizgi var. Oğlum vurmayın lan, daha bir yıldız. Tamam tamam gel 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 tamam gel. Tamam gel gel gel. Gel tamam gel. Gel. Tamam abim bir şey yapmayacağım. Tamam bir şey yapmayacağım. Baltayla kaf. Lan lan. Hayır hayır hayır. Hayır. Allah belanı versin. Yapıştır kafaya bir tane. Bunun kafasına da. Oğlum çok geldiniz lan. Oha. Kafayı yedi adam. Kafası sağlam çıktı baba. Kaç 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 kaç. Çık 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 çık. Oğlum popomdan vurmayın lan. Allah belanı versin. Çık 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 çık. Hackleyeceğim hackleyeceğim şimdi hackleyeceğim. Dur gelsin. Helikopter hackleyebiliyor muyum? Helikopter. Aha. Helikopter hackleyeceğim dur. Oğlum göremiyorum dur. Helikopter hackliyorum seni. Hackledim. Aha kilitledim. Şimdi çıkamazlar ha içinden. Çıksana. Çıksana içinden. Biri düştü. Ya Allah bibi. Dur dur vurma vurma. Sniper sniper. Pilotu düşüreceğim arkadaşlar. Pilot bey. Kellenizden yediniz mi? Hadi yine vur. Hadi vursana. Hadi vursana. Boom. İşim bitti. Aa polis gelmiş dur. Dur polis gelmiş. Arkadaşım buraya gelmiş. Gelsene polis bey. İnşallah polislerde para vardır. Bastım baba. Oo 5 dolar. Beleş 5 dolar aldım. Ama pilim de bitti abi. Şarjım bitti. Abi gidin la. Bir gidin la. Bir gidin, bir şey yapamıyorum zaten.
Helikopter geldi. Oha, iplik şey bırakıyorlar. İnsene insene. İnsene insene insene. Hadi insene iplikten. İnsene. Geliyor geliyor geliyor. Ne oldu? Yarı yolda kaldınız. Ne oldu? Oğlum bir durun la, bir durun la. Bir şey yap. Bir video çekiyorum burada. Bir durun la. Bir helikopter daha geldi. Bunlar bende baba. Gel gel gel. Gel. Gel dedim sana. Şu merdivenden çıkıyorlar yukarı arkadaşlar. Gelen var mı? Gelen yok. Öyle kalırsınız işte. Kaç yıldız? 4 yıldız. Arkadaşlar şu an bakın bastı mı bir şey olmuyor. Boş diyor bak, bir şey yapamıyorum. You haven't born it for it diyor. Abi. Abi selam aleyküm. Şuna bir selam çakar mısın? Çaktın mı? Çaktın mı selamını? Ah, hack kapaldı. Hack kapaldı. Of! Abi bu hack sizden dans ediyor resmen. Uy, aşağı atladılar. Gelen var mı? Aşağıdan geliyorlar. Abi hızlı bir şekilde pompalıyı alacağım, aşağı ineceğim, tamam mı? Pompalıyı alıyorum. Pompalıyı al. Bu acayip bir silah abi. Göreceksiniz şimdi bak. Boom! <laughs> Bak şimdi bak adamı nasıl arkaya götüreceğim bak. Gel baba, gel baba. Selamünaleyküm. <laughs> Gel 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 gel. Abi o kadar çoğaldılar ki. Ben kaçtım buradan abi. Hemen bir şey alıyorum. Vehicle spawn. Ne alacağım, ne alacağım, ne alacağım? Planes, planes, planes. Helikopter abi. Al bir tane. Fark etmez. Dur, güçlü bir tane alayım. Al şunu. Uzaklaş buradan. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Roketleri at baba. Of! Oha, acayip ateş ettiler lan. Uzaklaş, uzaklaş. Asıl şimdi gelseler var ya, yemin ederim öperim öper. Of, roketler istiyor abicim bizimkiler. Dur bir tane daha var burada. Neredesin baba? Bak gidiyor iki tane, bak gidiyor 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 gidiyor. Of, patlattım baba. Aşağıdaki arabalara gidiyor büyük ihtimal. Yok, yukarı gidiyor. Ha buna gidiyor. Ulan onu da patlattık deme. Uzaklaş baba. Aşağıda arabalar var, motosikletler var. Polis komiser bey. Görüşürüz. Allah! Çarpacağım lan. Gitti bunlar da gitti. Bunlar da, abi kontrolü inanılmaz zor. Kontrolü çok zor bunu. Bak geliyorlar. Roketlerle beraber geliyorum. Allah cezamı verdi bu arada.
Gönderdim. Boom. Arkamdan gelemezler abi, imkansız bu saatten sonra ya. SWAT'ı da mı yedim? Valla roketler gidiyor aşağı, bağlanıyor ama. Bak aşağı gidiyor. Oy, helikopteri vurdum görmeden. Helikopterler zaten bayağı bir çile çekti benden ya. Gelsinler, gel baba, var mı? Bir şeye bağlanıyor. Ha gördüm seni. Bak aşağıdaki helikoptere bakın baba. Oy, o da gitti. Arkadaşlar başka bir bölüme görüşürüz. Hack'ten bir şey geldi mi? Hack halen problemli. Görüyorsunuz. Bir şeyler yapmanız lazım abi o hack'i yükseltmeniz için ama ne hiç bilgim yok. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Oo iyi kurtarıyorsun ha. Hadi. Oha. Hadi baba. Arkadaki gitti, öndekini yapamıyorum. Lan. Hadi. Oo işte bu. Onu vururum, aşağı atlarım baba. Mission completed. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Şuradaki havuza atlayabilir miyim sizce? Bence atlarım. Geliyor. Geliyor. Vallahi atladım. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oh, mis gibi. Ferah ferah.